Yok neydi? Müjde Ar. Hayır.
Kocaya bakınca adam kendine bakası geliyor. Koca ölmüş, kendime nasıl bakayım?
Yedin mi?
Kız herkes duyuyor canlı yayında. Koca ölmüş diyorsun. Neyse ben bu yayının başını ne yapacağım böyle?
Kapat tekrar açayım. Özür dilerim. Ölmemiş. Hayır. Öyle bir şey demedim.
<laughs> Yaşıyor.
Yaşıyor.
Yaşayan öyle.
Yanlışlıkla söyledim Şükrü abi dedim ben de.
Şükür gibi. Hatice bana çay koyuver.
Hepsi yalan. Sağ ol bacım. Allah razı olsun.
Oh.
Allah razı olsun. Allah çoluğundan çocuğundan güldürsün.
Amin amin.
Amin hepimiz.
Güzoş yok mu?
O da arkadaşı da dışarıda, Olcan da dışarıda. Kübra da önce bir Cevahir'e gitti.
Gitsinler genç.
Koçtaş'a gitti, bakmaya gitti. Orada daha pahalı.
Alperen'cim hoş geldin kardeşim. İyi bayramlar.
Kübra da sen o zaman git gene bağ olsa.
Defne hoş geldin canım.
Genç onlar gitsin.
Olsa gitti işte.
Bizim İrem evde.
Of.
Hı?
İrem evde hep. O da giderdi de gitmedi yere.
Yesin onu anası, yesin onu babası.
Yarın yarın bayram sonu.
Defne yayın aç abi demişsin.
Şey, yarın pazartesi, salı günü bakalım.
Ne yapayım Alperen? Aynı çay sigara devam.
Şundan yesene Serdar, çok güzel.
Yedim ya, çok güzel vallahi.
Ye ye, tazeymiş.
Ye, ha güzel.
Hatice şundan ye.
Kesene bereket.
Abi işte.
Abi şarjım azalınca mı açarsın yayını?
Kız hiçbir şey yapamadım ben.
Ne yapayım Defne?
Ben de yapamadım ki.
Zaten hiçbir şey canım istemiyor.
Senin şarjını ben nereden bileyim kardeşim?
Yapmak etmek öyle. Bıktım artık mutfakta.
Şarja tak telefonunu.
Ama güzelmiş şey gibi.
Kübra'yla dayınlar geliyor dedim.
Karamel, karamelli bisküvi gibi.
Çayın yanında bir şey alıver dedim.
Kız hiç gerek yoktu.
Var öyle.
Niye zahmet ettim ben?
Ne zahmeti canım, Allah Allah.
Biz sizi görmeye geldik.
Vallahi.
Olsun, çayı da boş.
Dedi ki Serdar, o benim dedi, o benim büyüğüm dedi.
Tatlım yok, dolmam yok, bir şeyim yok. Vardı.
Sevtap sevtap ama olsun.
Oh.
<laughs> Büyü ablasıyım ben onun.
Vallahi. Evet.
Allah sizden de razı olsun. Geldiniz.
Amin. Kaça aldın boyaları?
Serdar çok pahalı ya.
Kaç para verdin yani?
1040 lira şu.
Ne diyorsun?
Pahalı onlar Serdar.
Şu ufacık şey 1040 lira mı?
Evet.
1 kilo 250 gram. İşte Kübra bu da
Toplam kaç para verdin yani o üç tanesi?
1040 da bu.
2080.
Bu ne kadardı?
Hı. 2100 küsür.
Bu ne kadardı Kübra?
2100.
Öyle ama.
Abi, 1445.
O ne?
440, 440.
Vernik mi?
Ha, tezgah boyayacakmış.
Gri boya.
Gri boya. Anam.
Şey için mermer bir de
Yok Alperen'cim Kastamonu'da değilim canım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok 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 güzel olur.
Kız kardeşim atıyor videoları. Kız kardeşim video atıyor bana. Öyle çekiyor.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ben de buradan paylaşıyorum ya.
Böyle şey, buralar için yapıştırmalı
Kastamonu'ya gidemedik kardeş.
Aslında şöyle gidemedin mi?
şeyler vardı.
He?
Onlardan alsaydın keşke, güzel olurdu ama.
Eniştenlerle. Niye gitmedin?
Para yok. Ben ne yapayım Kastamonu'ya gideyim eniştemden.
eğer beğenmezsem sonra yapıştırırım onu.
Şimdi biz şeye gideceğiz.
Para yok pul yok abisinin.
Düğün var yavrum.
Ben nasıl gideyim?
E tamam, bana yol arkadaşlığı yap demiş sana.
E tamam.
Hı.
Yol arkadaşı nasıl yapayım ben? Moralim bozuk. Cebimde para yok. Yol arkadaşlığı
Ondan alakası yok ya
Aynen.
öyle yola çıkılır mı?
yavrum. Bizim sularımız patladı
Doğru yani.
Kız.
bir de.
Ben 2 tane ilaç içiyorum diye
Gideceğimiz var.
Sular patladı bir yandan.
bir tane içmişim. Zehir düşmüş ya.
Yani,
Sular patladı. Bir de onu yaptırdık.
Salak mısın? İki sefer içme bir de yanlışla içme.
Kızı 5 miligram kalmışım yanlışlıkla gittim. O iki tane birden içiyorum bundan.
İçme bacım.
Ne o?
Psikolojik ilaç.
Ben de içiyorum psikolojik ilaç.
5 almışım, 10 almam gerekiyordu.
Bizim sülale hepsi manyak. Hiçbir tane normal yok.
Ya ne alakası var bu da?
Bu da toz olmuş, bu atayım gitsin.
Atat.
Hakan'dan 10 alacağım da 5 almışım.
Ben de her gün 75 miligram
Ha, ne güzel.
Hakan'da çift çift işte.
<clears throat> 75 miligram ilaç.
Olur mu canım?
2 10 oluyor işte.
Her gün ben de içiyorum.
Değil mi sen?
Emin misin?
Şey içiyorum ben de. Psikolojik hap içiyorum ben de.
İyi, bundan şey yapmasın da.
Sakinleştirici. Yoksa ben sıkıntıdan patlarım ya. Hap içmesem sıkıntıdan patlarım ya.
Evet.
Vallahi kafa dayanmaz. Düşün düşün boktur işin.
Dilan Polat gibi şuraya koy şeylerini, ilaçlarını.
Dilan Polat ilaçları mı?
Dilan Polat gibi ilaçlarını oraya koy.
Ha, Dilan Polat ilaç mı?
Yok bir tane hayat hikayeni anlat.
Kız 13 tane hap.
Allah.
Benim artık hayat hikayemi herkes biliyor. Sokullu Mehmet Paşa reis psikolojik olarak rahatsızlık var mı diyor. Var kanka. Panik atak vardı bende.
Psikolojik derken o farklı bir şey.
Ben 30 panik atak var işte.
Panik atak farklı bir şey.
30-35 senedir kullanıyorum.
Şimdi depresyon farklı bir şey.
Doktor diyor ki panik atak.
35 sene oldu yani ilaç kullanıyorum.
Doktor geçen gün bir tane kız ölmüş ya bu en son depremde. Neredeydi? Kapalı bir kız.
O panik ataktan ölmemiş
Ben sonra
İşte
o ya.
içsem.
panik ataktan ölmemiş.
Panik atak değil.
Ölmedi o dedi. Panik atak öldürmez dedi.
Öldürmüyor ki zaten. O korku besleyen bir hastalık. Yani senin korkularınla ön plana çıkan bir hastalık o.
Ya o panik atak kadar pis bir hastalık yok ya. Yemin ediyorum.
Tamam, korkuların besliyor onu.
Bir yere gideceksin ya. Kafanda 50 tane senaryo kuruyorsun.
Tam korkuların
Oraya gitsem mi gitmesem mi?
Ama bence yarısı da şey, panik atak
Gidersem bir şey olur mu?
vesvese.
yarısı da psikolojik.
Kalp krizi mi geçiririm?
Ben şu şeylerini alayım gelirken.
Vallahi bak kalp krizi mi geçiririm? Beyin kanaması mı geçiririm? Yok şöyle olursam hastaneye yakın bir yer olsa gittiğim yer.
İşte korkuların besliyor.
Berbere gidiyorsun oturuyorsun ya böyle kafam burama bir şey bağlıyor berber. Böyle oturuyorum böyle var ya bir sıkıntı geliyor bana. Sanki boğazımdaki şey beni böyle boğuyor. O derece oluyorum ya. Diyorum biraz gevşe şunu diyorum. Bir an önce diyorum yani tıraş bitse de. O da böyle uğraşıyor uğraşıyor uğraşıyor. Kardeşim yeter diyorum. Abi dur şurada var. Ya yeter kardeşim ya sıkıldım artık. Patlayacağım çünkü. Gebereceğim o. Yeter bir an önce oradan çıkmak istiyorum yani. Mesela otobüsle yolculuk. Hayatta gidemiyorum bir yere. Minibüsle, otobüsle, taksiye bineceğim. Bir şey olduğu zaman diyeceğim ki abi hastaneye çek.
Uzun yola nasıl gideceksin kardeşim Kastamonu'na?
Ama araba kullanırken bir şey olmuyor.
Hmm.
Evet. Bak Kastamonu'ya gidiyorum, geliyorum. Araba kullanırken panik atak olmuyorum.
Niye biliyor musun? Kontrolün kendi elinde olduğunu biliyorsun.
Çünkü kontrol bende, evet.
Evet.
Kontrol de bende, şey de bende. Sen söyle. Kafam çünkü meşgul ya. Yolla meşgul, vitesle meşgul, direksiyonla meşgul, sağa sola arabalara dikkat ediyorsun falan. Ondan mı alakası var bilmiyorum ama bu panik atak kadar bok bir hastalık yok ya. Ya kendi düğününde insan sıkılır mı?
Allah yardım etsin.
Kendi düğünümde takı yapılıyor ya. Allah'ım diyorum şu takı makı bitsin de ya bir yere geçeyim oturayım. Bunu aldım.
Serdar senin o zamandan beri vardı değil mi? Yeni olan bir şey değil bu.
Ya ben düğüne giderken içtim ya düğüne giderken.
O zaman
Kendi düğünüme gitmeden önce içtim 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 içtim. İyice kafayı dedim bulayım ki yani kafam dağılsın. Tabii ben düğünümde içkiliydim. Asansöre biniyorum. Asansörde sıkıntı yok da. Yükseklik korkum diyor. Bak kendi işim mesela giydirme cephe, dış cephe yapıyorum. İskelede 25 kat, 26 kat iskeleye çıkıyorum. Onun yükseklik korkum yok.
neye karşı korkun?
Bende sıkıntı. Sıkıntı geliyor birdenbire. Terleme başlıyor, kalp atışım hızlanıyor. Kalp krizi ya ölüm korkusu bu. Panik atak dedikleri ölme korkusu. Yani bir şey olacak öleceğim.
Evet, ölüm korkusu.
Kalp krizi geçireceğim öleceğim. Bunun korkusu bu yani. Başka bir şey değil.
O öldürmüyor ama süründürüyor.
O. Hep böyle rahat olacaksın. Mesela bacanağa gidiyorum Esenler'e. Hatice diyor ki işte metrobüse binelim, metroya binelim diyor. 5 dakikada oradayız. Yok diyorum, ben o sıkıntıya giremem. O kalabalığın içine giremem.
Ha.
Ben de. Yani şey yapamıyorum.
Bu hep mi böyle yoksa şey mi?
Hep böyle. 35 senedir böyle. Her yere taksiyle gidiyorum abi. Cebimde taksi parası yoksa bir yere gitmem. Ya araba olacak, birisiyle gideceğim, geleceğim. Ya da taksiyle gideceğim, geleceğim. Ya bu zevki için değil yani. Hastalıktan dolayı. Bazen taksiyle mi? Önceden mesela işten dönüyorum, taksiye biniyorum. Ulan aldığımı sabahleyin taksiye ver, akşam dönüşte taksiye ver. Aldığım para taksiye gidiyordu. Düşün yani.
Yani taksiye çalışıyor.
Şuralarda değilsin ki ta nerelere gidiyorsun taksiyle.
Tabii her şeye taksiyle gidip geliyordum. Taksiyle gidiyorum ya şimdi mesela. Araba işte Çağlayan'a çıkacağım mesela. Kağıthane'ye doğru geldim Levent'ten. Kağıthane'de beni böyle bir sıkıştırıyordu. Panik atak geliyordu birdenbire. Diyordum ben eve yetişemeyeceğim. Taksi ne diyeyim ha? 5 dakika sonra evdeyim. Taksideyim ya. Diyorum ki yok, ben takside öleceğim şu an. Nefes alamıyorum. Nabzımı dinliyorum. Bilmem ne falan filan böyle. Allah'ım eve geliyorum ya. Kapının, binanın önüne. Binanın önüne gelince bitiyor panik atak. Ha diyorum ben şu an güvenli bölgedeyim yani. Bir şey de olsa burada ailem var. Anam babam var. Bilmem neyim var gibisinden böyle değişik bir hastalık ya.
Yalnız kendi demek ki. Yalnız olmak da istemiyor.
Ya o eskiden, şimdi o artık alıştı onunla savaşmaya.
Şimdi artık o kadar şey yok. Yani ilaç kullanıyorum ama yine de alışkanlık gibi oldu yani.
Arada bir yokluyor.
Bu da gri ya.
En son ne zaman oldu bu?
Gri değil.
Bu belli olmuyor.
Düşünceler.
Koyu böyle.
Zaman hiç belli olmuyor. Her zaman olabiliyorsun.
İşte ben de onu diyorum.
Şu iyi.
Merhaba Tenay, hoş geldin.
Valla o biraz açık herhalde Hatice.
Böyle pis bir hastalık işte ya.
Bacım bu iyi.
Vallahi.
Şimdi artık ilaçlar da fayda etmiyor biliyor musun?
Olur mu?
Senin Pınar duvarlara yaptı.
Önceden mesela
Etkiliğini kaybetti ilaçlar.
Gösterdi yap.
Volkan hoş geldin kardeşim.
Nasıl yapacaksın evet?
Önceden mesela panik atak ilacımı ilk içtiğim zaman, ilk ilacı içince panik atak ilacımı böyle bana bir rahatlama geliyordu Setoş.
Boyanın içine kat. Buraları Nasıl bir şey olacak? Bilmiyorum nasıl bir şey olacak.
Bana bir rahatlama geliyordu. İlacı içiyorum ya.
Ne ilacı?
Panik atak ilacını içince bana bir rahatlama geliyordu böyle. Abi gülelim, oynayalım, çatlayalım, patlayalım böyle içimden. O kadar rahat bir insan oluyorsun ki. Böyle bütün vücudunu gevşetiyor. Affedersin, bağırsakların çalışmaya başlıyor.
Terlikleri takılmadı.
Bak artık hani vücudu sen böyle geriyorsun ya devamlı bu sıkıntı düşüne düşüne. Vücudu da geriyorsun.
Rahatlıyor böyle.
O şeyden sen söyle. O ilacı içince bağırsakların rahatlıyor. Çok affedersin. Osuruyorsun. Koltuk altlarından bir ter çıkıyor. Bir çay içme isteği. Çay içeyim, sigara içeyim, böyle sabahlara kadar sohbet edelim, oturalım. Ondan sonra dışarıda gezelim, dolaşalım.
O ilacı kullanıyor musun hala?
Hani biri birini öldürse dersin ki kolay gelsin dersin. Bu kadar rahat yani. Kafanı bir yere odaklayamıyorsun bu ilaçla.
İlk başta.
İlk başta içtiğim zaman kafamı bir yere odaklayamıyorum. Mesela bir şey düşüneceğim, kötü bir şey.
İşte düşünmeni engel.
Düşünmeni engelliyor, seni başka bir yere yönlendiriyor, tamam mı? Mucizevi bir ilaçtı bu.
Yani evet alsa evet.
Anafranil diye bir ilaç. Ama şimdi içiyorum, leblebi gibi hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü vücut bağışıklık kazanmış artık. Bağışıklık kazanmış.
O zaman onu değiştireceksin, başka bir ilaç
O he.
Yok, gerek yok.
alacaksın.
Abi yok, doktora gidiyorum, bana şimdi anlatıyorum.
Hastalıkla savaşmasını öğren.
Bana diyor ki sen daha iyi biliyorsun diyor. Bütün ilaçları kullandım ben. Almanya'dan ilaç geldi bana ya. Almanya'dan ilaç geldi.
Bütün ilaçları kullandığım için doktor bana diyor ki yani sen hangisini istiyorsan onu yazayım. Sen diyor artık benden daha çok biliyorsun bu hastalığı diyor.
Aslında en güzeli içmeden tedavi olmak.
Altına su koyuyorum anne.
Ama işte olmuyor ki.
Ama bak panik atak.
Anne altına su koyuyorum.
Panik atağın gerçekten bir doktor tedavisi yardım olması lazım. İlaç veya konuşma.
Korkuların besliyor onu.
Evet.
Korkuyorsun. Korkularından besliyorsun.
Sansür.
Arif'e gittim mi? Arif'e gittim
<laughs>
Hasta o.
mi? Arif'e gittim dayı.
Ne?
Arif'e.
Fıs ediyorum fıs.
Arif kimdi o? Ha.
Aferin.
Benim
Uçağa binebilir misin? Bir kere bindim işte uçağa.
Arif kadar.
Arif var ya bir
Hayatımda bir kere uçağa bindim.
Korktun mu?
şey söyleyeyim mi? Arif var.
Sigara içtim işte. Uçuş kartımı iptal ettiler. 4 sene Türk Hava Yolları'nda beni almıyorlar. Kur'an çarpsın.
4 set.
Abi uçağa bindim. Antidepresan attım. Panik atağım var diye.
E,
Uçakta dedim kalp krizi geçirir ölür mü yoksa ben heyecandan. İlk defa uçağa biniyorum.
benim gibi.
Bizim bindiğimiz uçak da böyle jet uçağı gibi bir şeymiş. Hani 15 kişi falan alıyor uçak. Ufak uçaklardan. Van'a gidiyorum iş için. Uçağı yanında da o Vanlı adam var işte. İşini yapacağım adam aracı. Mekin Savaş diye. Bir girdim abi. <clears throat> Uçağa bir oturdum. Tam cam kenarındayım bir de. Uçak böyle bir hareketlendi. Abi jet hızı gibi bir gitmeye başladı. Ondan sonra havalanırken böyle içim böyle boşaldı sanki, böyle bir tuhaf oldum. Ondan sonra kalktı uçak. Yanımdaki adama dedim ki ya ben dedim sigara içeceğim. Abi dedi uçakta sigara içilmez. Ben dedim içeceğim, daraldım ben. 45 dakika mı ne sürüyormuş? 1 saat 45 dakika. O, tabii Van.
Oo.
Ondan sonra gittim arkaya. Arka kuyruğa gittim.
Sen ne yaptın Allah aşkına o sıra?
Evli.
Arka kuyruğa gittim.
Evli miydin sen?
Evli.
Kuyruğun tam şeyinde tuvalet var solda kapıda. O arkada da servis yaptıkları yer var ya.
Adam 33 sene dedi.
Tam böyle tuvaletin önünde oturmuş kız.
Sonuna kadar neler yaşadık yenge.
Mini etekli böyle kızlar oturuyorlar. Bir tane de erkek vardı herhalde yanılmıyorsam.
Ha, hostes.
Hostesler, hostlar. Oturuyorlar. Tuvalete geçtim ben girdim. Sigarayı aldım ağzıma şimdi. Normal çakmak var ya benim böyle çat çat diye. Çat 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 basıyorum yanmıyor. Burada sensör var. Sensörde yanmıyor. Yakamadım. Gittim yerime döndüm. Dedim sende çakmak var mı? Cırtlı çakmak. Adama var dedi. Ver dedim bana onu. Tekrar girdim tuvalete. Cırtlı çakmağın gazına basılı tuttum böyle. Üstünden cırt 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 yapınca böyle çat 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 etti böyle sensöre doğru. Ama yandı. Hemen yaktım orada. Ondan sonra 2-3 fırt böyle çektim. Dedim hani duman kokusu falan gitmesin. 2-3 bir daha dedim giderim dedim.
Aslında o anda.
Gelir içerim dedim. 2-3 fırt çektim şeyden, sigaradan.
Oradan da sen ne kadar ya.
Ondan sonra şeyde musluğun altında söndürdüm. Klozete attım, bir koydum şeye, klozet şeyine masmavi bir su aktı oradan. Ondan sonra tamam dedik yani bir yeri yakmadan söndüreceğiz. Kapıdan çıkınca şimdi duman dışarı çıkmış, tamam mı? Ben şimdi tam koltuğuma oturdum. Kadın arkamdan böyle yaptı. Beyefendi bakar mısın dedi. Uçakta dedi sigara mı içtiniz? Hayır dedim ya, uçakta sigara içilir mi falan dedim, tamam mı? Evet desem millet beni orada öldürür uçakta.
<laughs> Paraşütle atarlar dayı aşağıya.
Vallahi hepsi zaten şey, adamların çoğu zaten Vanlı. Kara kara bera ora diye <laughs> yapıştırırlar uçakta. <laughs> Öldürürler beni.
Uçağı patlatacak.
Ondan sonra <clears throat> dedim içmedim uçakta sigara mı içtim? Beyefendi duman çıktı arkanızdan dedi lütfen falan. Abi bunlar sular bular döküyorlar çöp şeylerine, her yere bakıyorlar duman çıktı diye.
Senin yaptığın yanlış.
Bunu şeye söylemişler mi?
Kaptana.
Kaptana söylemişler. Kaptan anons etti. Şu an dedi 20 bin fit yükseklikteyiz. 850 kilometre dedi hızla gidiyoruz.
Bu uçak dedi bir dedi en ufak bir kıvılcımda dedi kül oluruz havada dedi. Öyle deyince millet herkes bana ters ters bakmaya <laughs> başladı, tamam mı?
Sanki milletin şey oynuyorsun.
Ondan sonra mavi elbiseli bir kadın geldi. O kokpitten geldi. Bunların başıymış. Dedi ki uçuş kartınızı alabilir miyim dedi bana. Ondan sonra neyse verdim uçuş kartını. Bir daha dedi 4 sene boyunca dedi Türk Hava Yolları'nda uçamayacaksınız dedi. Zaten bir daha binenin ağzına sıçayım. Ben bir daha biner miyim oraya? <laughs> Bir insan. Ondan sonra inerken tabii bir daha bekleriz falan diyorlar bana, tamam mı şimdi inerken bir daha bekleriz efendim, bir daha bekleriz efendim. Ona dedim ki ya ben size itiraf edeyim, ben sigaramı içtim dedim ama güzel söndürmüştüm dedim. Biliyoruz zaten, merak etme dedi. Bir daha binemeyeceksiniz dedi uçağımıza dedi 4 sene dedi. Ondan sonra dedim binemezsen binemezsen Türk Hava Yolları kaybeder, ben mi kaybedeceğim?
Sana yeter.
<laughs> Bir de sakız çiğnemen lazımmış. Oradan otele gittim. Kafayı vurdum bir attım abi kulaklarım patlıyor. Basınçtan. Ondan sonra dönerken de 24 saat yol geldim otobüsle. Sallana sallana geldim. Havayı sevmiyorum abi. Ben uçağa binmem.
Benim gibi.
Ay şimdi ben
He.
Benim de panik atak tuttu.
uçağı korkmam yani, isterim yani. Hiç binmedim ama binmek isterim yani. Ne varmış? Ha biraz da kusura bakma nefsine
Ama geçmişti.
Vallahi böyle ya.
4 sene oldu artık.
yedirsin. O şimdi o zamanlar onun panik atağı daha böyle yoğun.
Cesaret istiyor.
4 sene geçti mi artık? Onun üzerinden.
4 seneden çok 4 sene geçti canım.
Belki işte ilaçlarıyla ilgilenmiyor.
Şimdi binsem binerim de binmem ya. Ben uçağa binmem abi.
Şimdi sakin karşılar.
Niye bineceğim uçağa ya?
O zamanlar daha şey.
Buradan Kastamonu'ya gidiyorum geze geze mesela.
Mesela o zamanlar otobüsten depoya gidiyorduk.
En güzeli gezmek.
Ay,
Kankio seni bekliyoruz. Gelmedin çaya.
mesela Emre bir sene hastalandı, hiç gitmemiştik.
Bak çayın yanında Sevtap kardeşim bana neler yapmış bak. Ondan sonra bak göstereyim sana. Bunlar hazır alınma değil. Bak bunları hep kendisi evde yapıyor. Çok becerikli bir insandır. Allah razı olsun bizim için.
Sipariş alınır. Sipariş alınır.
Roza hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Neyse. Benim panik atağı tuttu. Sen benim arkamdan gel de bak dedim beraber gidelim oğlunu alalım dedim.
Kanaldaki herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Çok sıcak İstanbul ya.
Yok dedi, sen git o zaman dedim Emre'yi al dedim.
Abi ben Şırnak'tan Ankara'ya tayinde geldim.
Emre o zamanlar hastalıkları olmuştu biliyorsun bir sene.
Uçakla çok iyi. Hem kısa hem
Ha, olmuştu.
Annemle bak kaç sene öncesi.
konforlu.
Biliyorum.
Ben buradan bastım gittim Gökalp'i yanıma aldım.
Yapar Setoş evet. Yapmaz mı ya?
Çocuk ambulansla hastaneye artık öyle o kadar kötü.
Becerikli benim kuzim.
Öyle öyle.
Git al dedim çocuğu. Ben o kadar yol tek başıma şey yapamam.
Harçlık veriyorsun şimdi.
Ben o şey ben gittim.
Yok kız kime harçlık vereceğim? Kimse yok ki.
Sen arkamdan geldi.
Ablam çocuklar nasıl? Ablan iyi ne yapsın? Dedikodu yapıyor burada ablan.
Kim o be?
Roza. Çocuklar da evde.
Nerede Ben yanıma mı gel?
Bu akşam yemek var.
Her türlü almışlar gelmişler.
Yemeğe davetliyiz. Bir yandan ciğer yapmışlar. Bir yandan şey yapmışlar.
Tabii Serdar da Mehmet geldi.
Sen söyle neydi o? Kavurma yapmışlar.
Arabayı da almışlar geldiler. O sene ondan sonra dönerken sen nereydi kız orası?
Kız kardeşime gidiyorum. Yemeğe davetliyim akşama. Abi Ankara'ya paket geliyor mu kurabiye?
Bak şeyden çıktık, Kastamonu'dan çıktık.
Kardeşim siparişle göndeririz.
Sepetçioğlu'ndan.
Ayıp ediyorsun.
Sepetçioğlu'ndan da çıktık. Nereydi ki acaba?
Necat'cığım hoş geldin. Merhaba.
Neyse.
Ben dedi İstanbul'a varamam bu halimle. Ne yapacağız? İneriz. Daha otobüslerin parasını vermedik.
Sen de gel Roza.
Yani al arabası. Ay biz herkes yolcular böyle sıkıntı yok abi işte.
Ayıp ediyorsun. Kapımız açık.
Gidelim gidelim hastaneye. Yok işte bir saat sonra çıkarız sen hani. Bu hiç bilmeme şeyinde.
Çok sıcak çok.
Geri dönelim. Taksi tutmuştuk orada. Nereydi ya?
Buraya geldiniz.
Bilmiyorum.
İstanbul'a taksiyle mi geldin?
Kız ha taksiden geldik. Oradan Kastamonu'ya geri döndük diyorum.
Ha. E sonra nasıl geldin?
Rica ederim Roza, ne demek ya?
Hiç daha 3 gün 4 gün sonra bilet aldık bir daha. Ben bundan çektiğim yok. Çektim ya. Ha bundan çektim. Ha bundan çektiğim ben kara kedilerden çekmedim.
<laughs>
Ay bu benim ömrüm.
Ah Serdar ah, hem kendini yaktın hem karıyı yaktın.
Ha bu benim ömrüm.
Kendini bitir.
Ankara bugün 33 dereceymiş.
Yani kendine eziyet ediyor.
Ankara mı?
He.
Kendine yani onun o sıkıntısını falan.
Vallahi.
Hay Gökalp de var yanımızda.
Arkadaşım ahşap.
Biz onu niye yollamadık diyorum. O da bizden indi. <laughs> Zavallı. Ekmekleri unuttu otobüsten.
Tenay.
Ekmek almıştık.
<clears throat>
Aa.
Sonra Hamdi abimi aramıştık.
Söylemesi yengem biraz et vermişti.
Alın dedik yiyin afiyet olsun.
Ondan bir kavurma yaptık. Hatta videosunu çektim attım.
İstanbul'a geldim.
Abi dedik alın otobüsten yiyin.
Ufaktan bir kavurma yedik.
Biz 3 gün sonra geleceğiz.
Çok şükür.
Siz yiyin afiyet olsun dedik yani. Unutmuşuz o apar topar inmeyi. Oradan 100 TL'ydi o zaman parası çoktu ama. Nereydi kız? Serdar'cığım bizim otobüsten indiğimiz yer nereydi?
Bu Tansel'i ben bir engelliyim ya.
Sepetçioğlu'ndan sonra.
Vallahi çok boş konuşuyor.
Diyoruz.
Sepetçioğlu'ndan sonra mı?
Her zaman yayına gelen birisi ama boş konuşuyor.
Sepetçioğlu'ndan sonra ne geliyordu?
O yüzden engelledim onu.
Araç mı?
Araç.
Araçtı herhalde. Ha, araçtı muhtemelen.
Ara.
Çünkü yakın mesafe değil yine de. O zaman adam bize 150 TL istedi.
Araç da.
O zaman parası daha bu. Doğum yaptığı sene işte.
1000 lira falandır o zaman.
Hayır hayır doğum yaptığı sene bana yapma.
Ha.
He.
E kız kaç yaşında daha?
Ben Emre'yi almaya gittim. Sonra arkadan
7-8 yıl önce.
heh bak şimdi.
Yok be. Zeynep 7-8 yaşında.
Zeynep zaten 6 yaşında Zeynep. 6 yaşında.
Zeynep 6 yaşında.
6 sene önce. Sonra anlaştık 100 TL'yi bize Kastamonu'ya bıraktı.
Araçta.
Ha. Kızım o zamanın parası
Ne yapar?
Araçta.
da iyi paraydı ama şimdi ne 100 TL'si?
İyi para ama yani. Şimdinin parası 1000 lira falandır.
Tabii yavrucuğum o zaman.
Tabii tabii vardır şimdi.
Araçtan dönmüştük ya Kastamonu'ya.
Ha.
Senin bu panik atan neler var?
Ağzına tükürdüm.
Kız <clears throat> Kastamonu otobüse bindik.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyim yok. Çok gayet rahatım, mutluyum. İstanbul'a dönüyoruz.
O zaman çocuklar falan hepsi var mı? İremler falan.
Yok.
Yok.
İrem yok. Biz Emre hastaydı. Emre'yi almaya gittik köye.
Emre'yi almaya gitmiştik köye.
Bir sene annemlerine gitti.
Emre, ben, Gökalp.
Emre hastalanmış orada bağırsaklarından.
Gökalp de var yanımızda.
Ben İstanbul'dan geldim.
Kız kardeşim.